Evet, bakalım hemen. Neydi?
O zaman seksen K hayırlı olsun.
seksen K gel- geldi.
seksen K mı? Matrix miydi? Neydi adı ya? Bir tane daha site vardı.
Tracker abi.
Ha, Twitch Tracker değil mi?
Twitch Tracker.
En doğru tutan.
Aynen.
Evet ama hemen güncellemiyor o tarafta biliyorum ya.
Bastım. Güncellemez ya, biliyorum. Bir bakacağım abi.
seksen bir sekiz yüz bir.
seksen bir sekiz
Turkish All Time Peak.
Düzce plaka.
Vay be beyler.
seksen bir seksen iki K be.
Vallahi harikasınız. Bana bunu yaşattınız ya. Bu listedeydim uzun zamandır ama şu an
Ha bir şey diyeceğim. Dünyada birincisin şu an. Bunu söylemiş miydik herhangi biri?
What?
Dünya dünya sıralamasında birincisin şu an unlost T V.
Şu anda anlık yani.
Twitch'te ciddi misin?
Evet, şu an dünya sıralamasının en fazla izlenen. <laughs> Twitch'te ikinci adam kırk iki bin izleniyor. Sen onun iki katısın şu an.
Oha amına koyayım. Dünyada birinciymişiz beyler şu anda.
Dünya birincisisin ya.
As bayrakları as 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 as
As as as.
Aslanım okuyayım.
as as bayrakları as.
Helal olsun be. seksen dört K be.
Abi.
İzleyenler görsün abi. Şu an yabancı arkadaşlar.
Çok iyi ya.
Şimdi şu koltuğu alsak mı acaba?
Artık İngilizceye mi geçsek
Nasıl yapsak bakalım şu güzel
Al
acaba?
yayını.
kanka, al al al, çek kenara şuraya ya. As bayrakları as. Oğlum dünyada bir olduk beyler be. Hem Türkiye rekoru hem dünya bir, harikasınız ya.
Ve bu arada uzun zamandır dünya birdin ha. Yaklaşık bir iki saattir falan.
Oğlum söylesenize, böyle önemli bir şey dünya bir olmak hobim biliyorsun Alp.
<laughs> seksen yedi bin
Yani
Süper.
oldu.
Oba.
yüz K olur mu?
O ne oğlum? yüz K nasıl rakam?
Ol, olmasın mı peki? Ama yüz K'nın emotu kesin gelir yani.
Kesinlikle yüz K'yız şu an.
Hello guys by the way. Yabancı izleyicilerimize de bir selam çakalım.
Ondan sonra İngilizce konuş.
Nasıl çaktın selam? Bir saniye, bir daha çakar mısın yabancı izleyicilere?
Hayır. Abi harikasınız ya. Yüzüm güldü. What the fuck, nasıl bir şey? O zaman Diren de gelse şunu yapalım hemen.
Arkadaş.
Geliyorum abi.
Oh.
doksan bin oldu şu an.
Beyler. Aa, çok garip bir duyguymuş ya.
<laughs>
Ne oluyor amına koyayım ya? Helal.
Glim şu an mail attı bana.
Ne diyor?
Ne mail atıyor?
Competition is ended. Bitti.
Bitti.
Gelin çekilişlerinizi yapın diyorlar.
Tebrikler. Çökertmeden, çökertmeden çok yalvardık onlarda çünkü çökmesin diye.
Ben hemen bir giriş yapayım abi o tarafa.
Buyur kardeşim. Aman yayın gideceği zaman değil.
Yo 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 hayır hayır hayır.
Bir şey diyeceğim. Drop da çok izleyici kaybettirdi bize biliyorsun değil mi?
Hayır. Evet evet drop olmasa harbiden
Evet. Evet.
yüzde onu yok yani yayının.
doksan üç bin oldu.
sınırı kırılamaz hale getirecektik herhalde ya.
Abi çak bro ya. Çok mutlu oldum.
S S alınsın.
yüz K geliyor, yüz K.
Competition bitti.
Bıçağı çıkarttı. Canım kardeşim benim.
Kaç K diyorlar abi?
Bilmiyorum beyler ben şu an.
Şu an doksan üç.
doksan üç mü?
Oğlum yüz bin olacak. altı haneli rakama çıkıyor Diren.
doksan üç mü diyorlar?
Oha.
Dur o kadar değil ya.
O kadar o kadar.
O kadar o kadar.
Bizi bir ufak gazlamayın abi. Bizi böyle şey yapmayın.
doksan sekiz bin.
doksan yedi.
Bizi gazlamayın çünkü inanırız arkadaşlar. Biliyorsunuz böyle bir ekibiz.
Oğlum dünya bir ya. Okey.
<laughs>
doksan yedi bin be.
Hadi bakalım.
Şimdi aa,
Draw diyoruz, çekmeye başlıyoruz.
Oğlum Edirne nüfusu yüz elli bin ama.
şey yapabiliriz.
Ya doksan yedi bin.
Yedekleri.
Tamam, ekleyelim oraya. Kaç tane ekleyeceğiz kanka?
Hı hı.
O <clears throat> otuz dokuz tane yedek ekle ya.
Şimdi iki bin seksen Ti'mizi ekleyelim. Süperimizi ekleyelim. otuz dokuz yedek.
otuz dokuz tane de yedek ekleyelim. otuz dokuz kişi kazanacak. otuz dokuz tane de yedek olsun her biri için.
Tamamdır.
otuz dokuz, kırk, seksen, yetmiş sekiz yapacağım.
yetmiş sekiz yaptım bu tarafı.
Evet. yüz mü? What the fuck beyler ya. Havai fişek falan yok mu? Minecraft falan.
E yok ya.
Abi inanılmaz ya.
Oğlum oğlum olduk herhalde yüz bin.
Oha Evrim ya.
Oha abi! Bir dakika,
Beyler.
Oğlum.
burası göstermiyor. Az önce gösteriyordu.
E, mobilde gözüküyor.
Abi mobilde mobilde şu an bana doksan sekiz gözüküyor.
Mobilde gözüküyor.
<laughs>
yüz iki abi. yüz iki abi.
Ver ver ver. Abi.
Oğlum yüz iki bin ne ya?
Harika ya şu an. Nasıl bakılıyor şöyle. Abi yüz iki bin canlı izleyici yazıyor şu anda ya. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Abi harika bir şey. Ne desem.
yüz iki abi geldi oraya da.
Vallahi ne desem. Kamera bile... Kamera ne oldu oğlum?
Kamera gitti.
Hello. <laughs>
Ha, kamera bile bozuldu beyler. Kameranın gözleri doldu. As bayrakları as.
Hello.
yüz iki be!
Abi gidiyor yüz üç diye gidiyor.
What the fuck abi, ne demek o ya?
<laughs>
Oğlum dünya biriz şu anda. İnanılmaz. Arkadaşlar çekmeye başlıyorum o zaman. Elim kolum titriyor ya.
Bir saniye. Ben şu an sadece kendi zevkim için bir hareket yapmak istiyorum.
Şu an yüz üç oldu.
Yaptım ve bitti arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Oğlum çok garip ya.
Gelecekten söyleyeyim mi? yüz dört oluyor.
Ne?
yüz dört, yüz beş, yüz beş, yüz altı oldu.
yüz dört, yüz beş oldu.
Oha.
<laughs>
Abi inanılmaz.
yüz dörtten de zıpladı bir an.
İnanılmaz bir şey ya.
Arkadaşlar ne oluyor ya?
Şu an dünyada Twitch ana sayfasında birinci sıradayız.
Biz artık dünya rekorlarını kırmaya başlayalım o zaman.
<laughs> Hadi bakalım.
Hedefleri oraya koyalım. Hedefleri oraya koyalım abi.
Abi inanılmaz bir şey ya.
Dünya rekoru kaçtı lan? Yer mi?
Tabii yani normalde bu kadar izlenmeyiz tabii. Çekiliş sonucunu merak edip gelen de çok insan var.
Zaten yüz binleri
Chat. Yapıştır abi.
yüz binleri de Twitch'te daha geçen sene görmeye başladık ya.
Türk bayraklarını yapıştırın abi.
Evet evet.
Yapıştır,
Abi.
Büyük oyun
yapıştır.
Bireysel yayınlarda.
turnuvaları falan.
Yo, bireysel yayınlar.
Milyar dolarlık işler yani onlar.
Evet evet.
Abi yok, Riot Games'in yetmiş yedi bin işte rekoru. O sitede yazıyor.
Of.
G S...
Oyun şirketlerini falan geçtik. Yani
E, evet yani tabii. T R'de zaten yok.
Çok iyi be.
çekmeye başlayalım arkadaşlar o zaman ya.
Şimdi Winners kısmına gelelim.
Hoppa.
Evet.
Arkadaşlar başlıyoruz hazırsanız. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Önce geçersiz aksiyonları silelim.
Geçersiz aksiyonlar siliniyor. Kameramızı da kocaman koyalım şöyle.
iki bin tane geçersiz aksiyon varmış.
Ha, ben ayarlarım orayı.
Tamam.
Roronaz hoş geldin.
yüz on üç bin.
yüz on üç bin mi?
Şu tarafa alıyorum.
O tarafa şey de gelebilir.
yüz on beş bin.
Evet, o kadar genişli vermeyelim.
Büyük yap, büyük koy.
Genişli vermeyelim, büyüklü verelim.
Ee, şöyle mi?
Mailler de gelecek, evet.
Abi.
Burası iyi mi Diren? Nereye geliyordu?
yüz on üç bin nedir beyler?
Bakarız ona.
yüz on beş bin ya.
Büyüt biraz, büyüt.
Birinciyi çekiyorum. Ee, sıralama neydi Diren?
Aa, şey, önce yedekleri çekeceğiz.
Tamam. Emin misin?
Evet.
Önce yedekleri çekiyorum abi. Neyin yedeği bu?
Şimdi bir saniye şey yapacak. Neydi o? Bize şey vermesi lazım. En alttaki otuz dokuzlu aa, aşağıdan...
Lan Draw Winners dedim direkt. Hepsini mi çekiyor acaba?
Hayır abi, öyle yapmaması lazım.
Abi bekliyoruz şu anda. Ha.
Tamamdır. Şimdi. Yo, yetmiş sekiz tane değil. En solu bir silelim. Aa, yedeklerde şöyle olacak. Yukarıdan aşağı doğru en büyük ödülden en küçük ödüle doğru.
Tek seferde yedek mi olacaklar?
Evet. Evet. Her alamayanlar için yedek olacak.
Tamam.
Tamam şey yapalım abi. Yani net olsun, anladın mı?
Bu otuz dokuz kişi şu an yedekli. Bizim zaten e, widget'ta yazıyor ya abi sıralama.
Evet, o sıralamaya göre.
O sıralamaya göre yukarıdan aşağı doğru alınamadıkça birinci yedeğe, ikinci yedeğe, üçüncü yedeğe şeklinde gidecek.
Tamam, süper abi.
Bu otuz dokuz gidiş yedek. Aynı adama iki defa çıkabilir bu arada. Şanstan dolayı. otuz dokuz kişi yedek. Önce bir yedekle otuz dokuz çektik.
Hadi hayırlı uğurlu olsun beyler. Ya sizden ricam telefonla ekranı çekin, tamam mı? Reaksiyonlarınızı görmek istiyorum. Kazananlardan isteyeceğim bunları. Şimdi yedekleri çekiyorum arkadaşlar.
Haydi bakalım.
Yedekleri çekiyorum. Bunlar çekiliş açıklandıktan sonra eğer kazanan kişi gelmez ise onların yerine çektiğim arkadaşlar. O sıralamaya göre bu otuz dokuz kişi, atıyorum iki bin seksen Ti'nin sahibi gelmedi mi? Buradaki yedek alacak. Önce yedekleri çekiyoruz.
Bu arada çekilenlerin yirmi dört saat içinde dönmesi lazım. Onu söyleyelim.
Evet, mail gelecek zaten.
Evet, yani mail atılıyor herkese. Dediğim gibi yayını izlemek şart değil kazanmak için. Mail atılıyor kazandın diye dönmesi lazım. Hani altı ay sonra adamın peşinde koşmayalım diye.
Arkadaşlar ve gelen mailde sizden sadece bizim Discord adresimize, discord nokta g g slash unlost adresimize girmenizi isteyeceğiz. Ve orada yetkililer size ulaşacaklar. Ya birden fazla mail gelirse boşuna bakmayın, şey yapmayın.
yüz on altı K olmuşuz beyler.
Ben tam olarak gelen şeyi söyleyeyim.
Oha.
discord nokta g g slash unlost adresinde çekiliş odasında yardımcı olunacak size.
İzlenmeden dolayı ufak droplar giriyor. Sıkıntı yapmayın ama.
Vallahi sunucu munucu.
Tam mailin içeriği, tam
Evet abi.
Sunucu hiç beklemiyordu böyle bir şey.
mailin içeriğini de söyleyeyim bu arada.
Söyle abi.
Kazandığınız, ya kazandığınız
yüz on sekiz ne ya?
Sesli.
yani bu çekiliş sonuçlandı. Kazandınız. Ee, işte ad soyad, adres ve telefon numarası gibi bilgiler isteniyor içinde. Aynı zamanda Discord'da e, bize ulaşmanız söyleniyor ve şifrenizi kimseyle paylaşmamanız da yine paylaşılıyor.
Şifreyi sakın kimseye vermeyin abi. Hiçbir modumuz şifrenizi istemez.
Evet.
Ben Mehmet'im diyorsun, geliyorsun, alıyorsun.
Gelen mail adresini paylaşayım. unlost t v çekiliş at gmail nokta com. Ee, dikkat edin.
Mail adreslerini.
Evet, fake mail falan yemeyin abiler.
Fake'lere şey yapmayın ve yediyseniz bile fake'i yine de şifre paylaşmamayı ihmal etmeyin.
Prensip edin.
Yani şifre paylaşmadığınız sürece zaten fake bir mail size bir zarar vermez.
Evet. Yani inanılmaz bir şey ya. Hani hayırlı uğurlu olsun ya.
yüz yirmi bin olduk.
İnanamıyorum şu an.
Abi baksana o kadar <laughs> çekmek bitmedi abi.
Abi server, server gidiyor şu an. Dünya biri server gidiyor abi.
Bu server gidiyor, bu server da gidiyor. yüzde on dörtte kaldı.
Bekleyeceğiz.
Geliyor geliyor o taraf. Birazcık yavaş gelecek. O kadar adamın içinden çekemez.
I R L'i alsanıza oyunun adı kaldıysa Hüsnü'cüm.
<laughs>
Herhalde.
Allah'tan yayın düşmedi ya. Yayın düşse kıramazdık rekor mekor.
Yayın düşmüyor abi. Twitch bizi bakalım şeyleri iyi yaptık herhalde. Kimseyi üzmedik. Bir şekilde arkamızda bir güç var yani.
İnanılmaz bir şey ya. I R L'deymiş, tamam, harikasınız. Abi çok hızlı akıyor chat. yüzde on altı arkadaşlar. otuz dokuz kişiyi aynı anda yedekleri vereceğiz. Sonra kalan otuz dokuz kişiyi vereceğiz. Onun sıralaması nasıl olacak Diren?
Onun sıralaması da yine widget'ta yazdığımız aşağıdan yukarı doğru şeklinde şey yapacağız.
Onu da bir gösterelim şöyle kocaman.
Widget'ta yazmıştık. Widget dediğim şey işte Bitle'ye olan bir milyon çekilişi.
Yani en pahalıdan aslında galiba. Yo, şey gruplamışız. Ekran kartları, monitörler diye.
Aşağıdan yukarı doğru gideceğiz burada. Evet. Ekran kartları, monitörler.
Tamam. Şöyle gösteriyorum. Widget bu arkadaşlar.
Burada aşağıdan yukarı doğru çekmeye başlayacağız.
William arayüzünde biliyorsunuz zaten bunu. Mesela ne yazıyor? Bu kadar fokuslamıyor da. İşte.
İşte HyperX'ler yazıyor.
Abi elim titriyor heyecandan ya.
ViewSonic'ler yazıyor. GeForce abi harbiden.
Şuna bak. Yani en son iki bin seksen Ti verilecek. Ondan önce iki bin seksen Super.
Evet.
Mesela ilk ne verilecek? HyperX Fury S oyuncu mousepad'i. Sonra yayıncı mikrofonu. Sonra mekanik oyuncu klavyeleri. Sonra fareler. Sonra kulaklıklar. Ondan sonra projeksiyon cihazları. Sonra monitörler. yüz kırk dört hertz'ler. Sonra
Araya girdim. Araya girdim yüz yirmi iki oldu.
yüz yirmi iki. Tamam abi. Yani daha ne olsun ki üstüne?
Evet.
Daha ne olsun ki?
Bu arada gelen bu otuz dokuz yedek de yukarıdan aşağı olma